Defne Joy Foster'la şarkılar söylüyoruz, hopluyoruz, zıplıyoruz.
Defne Joy Foster.
Siz güne nasıl başlıyorsunuz bilmiyoruz ama biz böyle başlıyoruz.
Değer canım, değer elbet.
Diye sorma. İnsafsız böyle bırakılmaz ki.
Ben şifreleri verdim. Sen de hediye versene. Bunu nasıl buldunuz? Bak annem bak. Bak, bak, bak. Ay şimdi oldu şekerim. <laughs> Ay ay günaydın. Günaydın. Hediye de böyle, ay bir şaşırdım. Ay bir kendimi şaşırdım. Ne oldu bu kadar hediye? Ne yapacağım? Ben bunları nereye koyacağım? Lütfen kusura kalmayın. Televizyonunuzu ayarlarla oynamayın.
Eğlence garantili Çeyiz Show sabahlarınıza renk katmaya devam ediyor.
Günaydın. Günaydın.